Herkese merhabalar, Thera Vita'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hem kendi branşımla ilgili hem de Thera Vita'nın kuruluş öyküsüne dair birkaç noktaya değineceğiz sizlerle.
Evet, merhabalar Sinem Hanım.
Merhabalar.
Kendinizden bahseder misiniz önce?
Tabii ki de. Ben beslenme uzmanı, aynı zamanda psikolog Sinem Adilak. Thera Vita markasını yaklaşık iki yıl önce İzmir Alsancak bölgesinde iki katlı bir merkezde kurguladık.
Peki Thera Vita'nın ismi nereden geliyor? Bir anlamı var mı?
Evet, Thera Vita aslında eşim bu ismi buldu. Tera fizyoterapide kullanılan bir e, bantlamadan esinlenilmiş bir kelime. Vita da hayata, yaşama dair bir kelime anlamı var. Bizdeki çağrışımı ve bu markaya bu ismi vermemizin aslında temel sebebi söylendiği anda insanların yaşama, sağlığa, daha doğrusu sürdürülebilir yaşama dair kendinden bir parça bulması isteğiydi.
Burada Thera Vita'da ne gibi hizmetleriniz var?
Thera Vita'da aslında üç ana branşımız var. Bunlardan bir tanesi fizyoterapi hizmetleri, bir tanesi beslenme danışmanlığı, diğeri de fizyoterapist eşliğinde verilen klinik egzersiz hizmetleri.
Sizin alanınız e, beslenmeydi galiba.
Aynen öyle.
Beslenme alanından konuşacak olursak Thera Vita neyi farklı yapıyor?
Hı hı. Güzel bir soru. <laughs> Thera Vita aslında sadece beslenme hizmeti için söylemiyorum. Burada verdiğimiz dokuz farklı hizmette de en farklı yaptığı, belki de sektöründeki farklılığını oluşturan en temel noktası her bir danışana bireysel olarak bir fizyoterapistin ya da bir beslenme uzmanının ilgilenmesinden ziyade bir ekip bakış açısının yansıtılması. Aslında en temel noktamız bu diyebilirim. En farklı yaptığımız temel noktamız.
Bir de şeyi söylemiştiniz galiba çekimden önce.
Hı hı.
Online diyet danışmanlığı da veriyorsunuz.
Doğru.
Burada nasıl bir fark oluyor? Yani hem diğer firmalardan nasıl bir fark oluyor hem de yüz yüze olmasından nasıl bir fark oluyor?
Hı hı. De şöyle söyleyebilirim, Thera Vita ilk kurgulandığı zaman da sadece yüzde danışmanlığımız vardı. Online diyet danışmanlığının büyüyüp gelişebilmesi için biraz daha altyapıyı güçlendirmemiz gerekiyordu ve kurgulandıktan yaklaşık bir yıl sonra sahaya online diyeti sunduk. Online diyet hizmetinde farklılık olarak aslında birden fazla farklılığı sayabilirim ama az evvel bahsettiğim nokta bizim en önem verdiğimiz noktalardan biri. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada bir online diyet danışmanlığı satın aldığınız zaman sadece bir bakış açısına değil on iki kişinin bakış açısıyla yargılanıp on iki kişinin bakış açısıyla bir beslenme programı organize edildiğini söyleyebilirim. Onun dışında beslenme programlarını organize ettiğimizde yine her hafta haftalık döngülerde tamamen ihtiyacınıza yönelik oluşturuluyor ve organize ediliyor. Beraberinde yine ihtiyacınıza yönelik detoks programları oluşturulup doğru gün ve zamanlamalarda tarafınıza iletiliyor. WhatsApp üzerinden zaten sürekli iletişim halinde olduğunuz, aslında bunu ben hep şunu söylüyorum. Online diyetisyen ve cebinizde bir diyetisyen olduğunuzu düşünün. Telefonla ulaşım sağlayabileceğiniz her noktada Thera Vita'nın beslenme uzmanlarına da erişebilme imkanınız var ve bu zamanı çok hızlı aktığı ve iş hayatınızın çok yoğun olduğu bir döngüde bence çok büyük bir kolaylık sağlıyor.
Yani ben burada bir diyet danışmanlığı aldığım zaman bir kişiden değil bir ekipten alıyorum bu danışmanlığı.
Hı hı. Aynen öyle. Çok doğru.
Tek bir kişinin bakış açısı yok ortada.
Aynen öyle.
Çok iyi.
Bu da bizim hem hata payımızı azaltıyor. Çünkü insanız, makine değiliz ya da bazı şeyleri çok otomatik bir şekilde cevaplandıramayabiliriz. Hata payını en aza indirgemek ve farklı bakış açıları danışana baktığımız zaman bizi farklı zenginleştirecek öğeleri de barındırdığı için Thera Vita'yı Thera Vita yapan en önemli faktör diyebilirim aslında. Bu arada online diyet hizmetimizdeki diğer farklılıklardan da bahsedecek olursak hem iletişim ağımızın kuvvetli olması, hem ayda birlik döngülerde danışanın tamamen ihtiyacına yönelik detoks programlarının oluşturulup tarafına iletilmesi, beslenme programlarının vücudun ihtiyaçlarına yönelik, kan tahlili sonuçlarına yönelik organize edilmesi. Son olarak da beslenme programlarıyla beraber son güncel beslenmeye dair bilgilerin derlenip toparlandığı, belki de aklınızda uzun zamandır soru işareti yaratan birçok başlığa dair eğitim P D F'leri oluşturuyoruz. Bu eğitim P D F'lerini de beslenme programlarıyla beraber her hafta farklı başlıklar halinde tabii ki de danışanlarımıza iletiyoruz.
Peki benim bu süreçteki gelişimimi, raporlamamı falan görebiliyor muyuz? Yani nereden nereye geldim gibisinden bir istatistik sunuyor musunuz?
Hı hı. Tabii ki de. Bu da en çok gelen sorulardan biridir. Genelde diğer online diyet danışmanlığında sizin bedensel ölçüm değerleriniz takip edilmez ve bu takipsizlik de danışanda bir motivasyon düşüklüğüne sebebiyet verir. Biz burada bedensel ölçümlerinize total kilonuzu ama danışanlarımızı sadece bir ölçümden ibaret görmediğimiz için psikolojik durumunu, motivasyonunu da kontrol altında tuttuğumuz ve her hafta düzenli olarak takip ettiğimiz bir sistemimiz var.
Peki Sinem Hanım, hepimizin merak ettiği o soru.
Hı hı.
Nasıl hızlı kilo veririm?
<laughs> Bu tarz gelen sorulara yönelik geliştirdiğimiz bir projemiz daha var. Yine online tabanlı bir proje olacak. Beslenmenin yanında online egzersizlerimiz de olacak. Fizyoterapist kontrolünde çekilen ve tüm detayları da sizlerle paylaşılacak olan bir içeriğimiz geliyor çok yakında. Bizi takip etmeyi unutmayın. <laughs>
<laughs> Peki e, bu kadar şeyi konuştuk. Diyelim ki ben karar verdim.
Hı hı.
Thera Vita'ya gelip burada danışmanlık hizmeti almak istiyorum.
Evet.
Ne yapmam lazım? Nasıl bir süreç işleyecek?
Hı hı. Aslında yüz yüze alınan hizmetler ve online alınan hizmetler olarak iki parta ayırabilirim burada. Online alacağınız her türlü hizmeti web sitemiz üzerinden tıklayarak da satın alırsınız ve bir iki iş günü içerisinde çok hızlı bir süreç içerisinde size geri dönüş sağlanır. Yüz yüze danışmanlık için zaten ücretsiz bir ön görüşmemiz var. Ücretsiz ön görüşmede de sadece yoğun bir sirkülasyonumuz olduğu için ve buradaki her ekip arkadaşımız Birebir sizlerle ilgilendiği için randevusuz çalışmıyoruz. O yüzden ön görüşme oluşturmak ya da direkt randevu almak için de üç tane klinik hattımızın herhangi birinden sabah dokuz akşam dokuz aralığında bize ulaşabilirsiniz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, ekstra olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Thera Vita'dan hizmet almak isterseniz ya da bizlerle tanışıp bir kahve içmek isterseniz de Alsancak'taki kliniğimize her zaman bekliyoruz.
YouTube kanalımıza da abone olsunlar mı?
Olsunlar. <laughs> YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.